Minişimle başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Yanımızda Serra diye bir arkadaşı var Elisa'nın. Tatam! Bugün onlarda yatılı kalacağız. Ama gitmeden önce canımız bir makyaj yapmak istedi. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Hemen makyajımıza başlıyoruz.
Şimdi ben Elisa canım kankama makyaj yapacağım. Sonra belki o bana makyaj yapacak. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı bir miniş. Bakın. Miniş. Evde minişler dolu. Bakın.
Arkadaşlar evet.
Ha. Bakın bu benim. Şaka şaka.
Arkadaşlar anı değil bizim <laughs> şu an hiçbir şey eve getirmedi. Biz bu arada bu arkadaşlar bizim evde çok fazla güzel bir şey olduğu için herkes bizden bir şeyler istiyor ve hediye istiyor. Ve çoğunlukla bunlar benim.
Ve bakın arkadaşlar bu ikisinin tatlılıklarını çok tatlı değiller mi? Çok şekerler.
Arkadaşlar ya herkes bizden bir şey istiyor. Neyse size güzel bir şey göstereyim.
Ve bakın bu da. Şimdi arkadaşlar miniş gösteriyorum.
O işe bakayım. Ha, çok tatlı.
Arkadaşlar şuna bakar mısın?
Ya yine.
Arkadaşlar şimdi size ne göstereceğim. Bunda bende Melodiste, Aykaramaliste var. Anahtarlık. Evet arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey göstereyim.
Abarttık mı?
Ha? Bak. Evet.
Geçen sene değil, bu 3 sene önce almıştık.
Hadi arkadaşlar. Şimdi makyaj zamanı. Şimdi makyaj kutumuzu gösteriyoruz.
Hayır göstermiyoruz arkadaşlar, sürpriz olsun.
Arkadaşlar göstermeyeceğiz maalesef. Şimdi Elisa ya makyaj yapacağız. Lütfen böyle oturun.
Dur bir dakika. Bir dakika ben kamerayı sabitleyeceğim. Bir dakika. Gözüküyor mu diye.
Kanka biraz daha açalım şunu. Düşmesin telefon.
Azıcık açalım.
Hı.
Arkadaşlar bu arada tripodumuz kırıldı o yüzden. Artık böyle.
Bizde tripod var. Evet arkadaşlar.
Bizim tripod kırıldı.
Şimdi Elisa'mış kıza. Görünüyor mu? Biraz öne gel.
Evet.
Elişkomuz.
Hayır gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Bana herkes Elo diyor.
İlk kullanacağımız şey şöyle bir pudra. Gösterebiliyor muyum? Bakın. Bakın pudramıza.
O pudra değil, o göz farı.
Pardon işte göz farımıza. Pudraya benzettim. Ve yanımızda şöyle pofuduk tatlış bir süngerimiz var.
Sizleri öpüyorum.
Şimdi bakın makyaj yapacağız.
Arkadaşlar size önemli bir şey söylemem gerek. Lütfen bunu yapın arkadaşlar. Ben değiştireceğim. 50 abonede şey yapacağım dedim.
Ne yapacağım dedim, pardon. 50 abonede kutlama yapacağım dedim ama değiştirdim. 50 abonede kutlama yapmayacağım. 300 abonede yapacağım.
Evet arkadaşlar, yorumlara like atmayı unutmayın. Abone olmayı.
Yorumlara like mı atılıyor?
Ay.
Yorumlara bir şeyler yazın işte.
Yorumlara bir şeyler yazın.
Like atın, abone olun.
Videomu like atın, abone olun, beğenmeyi unutmayın. Evet.
Zaten like atmak beğenmek.
Hadi aç. Evet.
Açamayan kızımız, ben ondan daha zor.
Şimdi evet.
Arkadaşlar bu arada Erva diye biri var. Ben Elisa'yım. Beni Erva sanmayın lütfen. Beni Erva sanmayın.
Bakın Elisa ve Erva var. Tabii ki hemen size Erva'yı gösteriyorum.
Arkadaşlar Erva benim kardeşim ama ben onu hiç sevmiyorum. İlk defa uzun video çekiyorum lütfen.
Bakın arkadaşlar, size Erva'yı göstereceğim şimdi. Bizim evde yani kankişimin iki tane Erva'sı var. Birincisi Erva'sı. Böyle. Birinci Erva'sı. İkinci Erva'sı da böyle. Tabii ki arkadaşlar inanmayın. Bunlar bir yastık, inandınız mı?
İnanmamışlardır ya.
Bakın böyle bir. Evet hadi neyse.
Arkadaşlar bugün onlarla yatılı kalacağımız için çantada hazırladım.
Evet. Bugün kankişkom bizde kalıyor. Ve haydi videomuza geçmeye hadi.
Geçelim. Lütfen ki sen de atır ben de. Tamam Serra hadi ver.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza
Geçti.
evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. Açalım lütfen.
Açamıyorum ben bunu.
Açsın yeri o zaman.
Yere atınca açılmaz.
Kırılır.
Kırılır evet. Bunu kullanmasak açılmıyor da.
Olmaz.
Sen açmaya çalış. Arkadaşlar ilk böyle bir malzeme kullanacağız.
Ya hayır, gösterme. Küserim. Küserim.
Serum.
Hayır ya, sus.
Arkadaşlar pardon, serum değildi, pudraydı o. Bakın. Arkadaşlar bilekliğimin güzelliği. Arkadaşlar kolyeme bakar mısınız? Arkadaşlar bana beğeni atın. Arkadaşlar her şeyi yapın. Arkadaşlar her şeyi yapın. Neyse arkadaşlar ben yakında YouTube'da şarkım olacak ama ne olduğu belli değil. Yakında derken böyle 3-4 ay.
Kanka şunu aç. Evet arkadaşlar, bir saattir şunu açmak için uğraşıyoruz.
3-4 ay sonra şarkımız çıkacak arkadaşlar.
Bekleyin. Birazcık makyaj malzemesi arayalım. Yani arayalım derken makyaj malzemesi.
Şuna vuralım.
Pardon, ben bunu açıp geliyorum arkadaşlar. Hemen şu videoyu durdurayım.
Evet. Arkadaşlar geldik.
Evet, açtık ağzımızla.
Açtık. <laughs> Biraz komik oldu. Bekleyin şimdi. Arkadaşlar kırılmış bu. O yüzden şöyle yapmak zorunda kaldık. Pudra.
Arkadaşlar dediğimi duydunuz mu?
Hop.
<laughs> Tamam, izlersin sen sonra bu videoyu.
Hadi otur bakalım.
Hop, abone olacaksın benim kanalıma. Hop, bu benim kanalıma abone olmamış.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Elisa'ya pudradan lütfen pudra gülüyorum.
Pudra değil o, göz farı.
Tamam, lütfen gözünüzü kapatın.
Aa, acıyor.
Ne?
Gözüme bastırma. Yardım edin. Çok parlak. Gözüme bak.
Evet arkadaşlar, Elisa düğüne gidiyor.
Oha.
Otur. Böyle yanaklarımız da parlak olsun.
Yanaklara yapma. Göz farı o.
Pardon. Kapa gözünü.
Sence hiç biz kankamla küstük mü? Sence yorumları yazın. Arkadaşlar 5 dakika falan bekliyoruz, sonra cevabını veriyoruz.
Gözlerimiz.
Yazmışsınızdır bence arkadaşlar. Yazın hadi. Yazın, yazın, yazın.
Bakın arkadaşlar, siz diyorsunuzdur bunlar makyaj yaptıktan sonra arkadaşına gider diyorsunuz ama biz makyaj yaptıktan sonra acaba ne yapacağız? Yorumlara bakacağız.
Arkadaşlar cevap veriyorum. Aa, hiç küsmedik.
Evet. Çünkü biz Esloşkom
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
kaç günden beri kankayız ama biz şu an boku yedik yalnız.
Erva bizim ağzımıza sıçacak. Bir şey olmaz ya. Bence bir şey olmaz. Ben böyle yapıyorum.
Hayır.
Gözlerim parıl parıl parlayacak. Ya benim ellerim
Arkadaşlar Elisa'nın yüzüne bakar mısınız?
ne oldu? Çok mu güzel oldu?
O kadar parlak ki göz altlarım çok kötü duruyor.
Bakayım.
Bak kötü mü?
Yer mi duruyor? Oha, muhteşem olmuş.
Şaka şaka, çok güzelmiş, gel.
Arkadaşlar göz farım sarı. Kanka bu göz farı.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi alnına geçelim ama ağzımıza sıçacaklar bizim.
Anlıklığımız nerede? Rujda devam ediyoruz.
Hayır hayır.
Ruj ruj ruj.
Tamam lütfen.
Allık sonu. Ben allığı getiriyorum arkadaşlar. Videoyu sakın atlamayın.
Anlayın lütfen. Evet Elis Doşko.
Geliyorum allık. Şu videoyu durdur. Nereden durduracağını biliyorsunuz inşallah. Arkadaşlar allığımızı aldık, şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci anlamız. Evet.
Şimdi göz farımızı yaptık. Herhalde bunun ucu kırılmış arkadaşlar. Evet. Acaba Erva kankişimiz nerede?
Hastanede.
Kaç saattir çünkü gelmiyor.
Ay acıtma.
Hastanede kalma durumu da olabilir. Allah korusun tabii ki de.
Çünkü çok kötü olmuş. Belki de sorun vermişlerdir. Belki de hastaneye yatmıştır arkadaşlar. Kötü çünkü durumu. Arkadaşlar ağzımı okuyun. Ağzımı okumuşsunuzdur. Okumayı bilenler okumuştur.
Arkadaşlar bu ne biçim bir anlık.
Bu video başlamadan önce arkadaşlar biz şey yapmıştık fondöten. Aa, acıtıyorsun.
Pardon arkadaşlar, ucuna bakar mısınız şunun?
Bu serum değil mi? Yoksa allık mı? Allık allık.
Anlık kanka.
Şunu düzeltiliyor. Bak ucunda var zaten bak. Bu var ya. Bak o değil şu.
Ver tamam. O daha kötü yapıyor da.
Arkadaşlar sizi öpüyorum bak. Süreniz var. Süreniz. Ne olduğunu biliyorsunuz. A ile başlıyor. L ile L de var bir de. Biliyorsunuz abone olun lütfen. Like atın lütfen. Lütfen. Arkadaşlar bakın. Bana kötü yorumlar yazmıyorsunuz. Evet yazmıyorsunuz. Hiç kötü yorum görmedim biliyor musun? Güzel yorum yazıyorlar. Bir kere yazmışlar. Sadece bir kere. Ay kanka.
<laughs> Kanka.
Bir kere yazmışlar. Sadece keşfetten çalmış yazmışlardı.
O yalancı. O yalancı. Evet arkadaşlar, şimdi rujumuza geçiyoruz.
Arkadaşlar hemen yüzüme bakacağım. Yanaklarıma bakın. Arkadaşlar ya. Makyajım gözükmüyor. Ben
Arkadaşlar bakın, iki tane rujumuz var. Biri böyle. Diğeri ise böyle. Hangisini sürelim sence? Bence bu diyenler beğensin. Bu diyenler abone olsun. Hangisi?
hepsi diyenler bu.
Hangisi?
Şu.
Tamam, beğeni.
Lütfen gelin Elisa Hanım. Böyle yapın.
Elim çok parlak. Arkadaşlar elime bakabilir misiniz?
Böyle yap Elisa.
Bir dakika elime bakın bir.
O yalancı. Na, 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 na. Sen kalbinin orta yerinde ama.
Arkadaşlar ben buna bir tane profil fotoğrafı koyacağım.
Evet, pil gücü. Böyle yapın.
Dişlere yakın.
O yalancı.
Arkadaşlar bugün havuz açıldı. Haziran değil bugün, Temmuz arkadaşlar galiba, bilmiyorum. Temmuz galiba.
Haziran.
Temmuz.
Haziran.
Temmuz.
Haziran.
Temmuz. Temmuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Elisa bize gelecek zannediyor ama gelmeyecek. Öyle yap içine. Ay çok kötü ruj geldi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ay sen...
Duydum arkadaşlar. Aslında Elisa bize gelmeyecek dedi. Arkadaşlar bu arada gerçekten geleceğim. Çünkü annesinden izin aldık.
Evet burada arkadaşlar size şaka yapıyorum. İnanmayın yani. Şimdi oje.
Hoca. Hoca hoca.
O yalancı. Arkadaşlar bu ojemizi sürmüyoruz. Bakın burada gerçek oje olarak. Ah! Elisa ne düştü ne düştü? Neler düştü?
Ya gözlerim çok sarı olmuş.
Dur.
14 dakika olmuş kanka. Arkadaşlar bu arada şarkımız çıkacak. Bunu 1000 kere söyledim ama 3-4 ay. Sadece benim şarkım, onun değil, yanlış söyledim.
Tablet düştü.
Tabletimi nasıl düşürürsün? En güzel marka tabletimiz var.
Evet arkadaşlar, oje seçiyoruz.
Ben onlara bir kere yıldızlarım diyorum. Yıldızlarım diyorum ben.
Evet, Elisa Hanım'a bakım yapacağız. Tırnak bakımı.
Benim tırnak bakımı setim var. Arkadaşlar göstereceğim bu arada. Hemen. Öyle değil o. Baş parmak takılmıyor. Bak böyle.
Arkadaşlar bu kız bana öğretiyor. Ben biliyorum.
Arkadaşlar öğretiyorum size.
Ben biliyorum. Bunu aklına sok. Sok, sok, sok.
Ya kanka şimdi kapanacak, şunu düzgün bir şey.
Bak. Ama aşkım.
Raşyon.
Hadi kanka. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Bakın.
Arkadaşlar şu şekilde böyle törpü de var. Bakın böyle.
Bu oje sürmek için arkadaşlar böyle koyuyoruz.
Böyle.
Sonra oje sürüyoruz.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Hatta dudaklarımıza süreceğiz bundan.
Her şeyine şunun güzelliğine bakar mısınız diyor.
Hadi oturun lütfen. Evet. Oje seçelim lütfen buradan.
Ben bunu seçiyorum.
Tamam.
Aha, aha bir dakika, aynı marka mı bunlar? Bakın.
Evet.
Aynı marka ojelerim var.
O yalancı.
Aa, hatırlıyorum bunu.
Seç bir tanesini.
Bu.
Tamam tamam.
Ama benim annem onu beğenmemiş. Zombi rengiymiş.
Ne alaka?
Tırnaklarımı temizlemek de var. Sıkılırsınlar arkadaşlar.
Tırnakları çok pis.
Elisa telefonumu aldın.
Hı hı, video çekiyoruz anneanne.
Nerede? Senin de gözlerin şişmiş biliyor musun güneşten?
O ya. Evet.
Anneanne, hadi gider misin?
Tırnaklarımızı törpüleyelim. Ah, tırnak törpülümüz yok. Arkadaşlar siz mi aldınız?
Burada kör mü?
Ah, gel bakalım.
Mavi tarafıyla yap. Şaka şaka pembe. Neden maviyle yapıyorsun? Kanka şunu düzgün bir şekilde yapar mısın?
Bırak.
Bana öğretiyor bir de.
Getir. Evet arkadaşlar diğer tırnağa geçtik. Törpülüyoruz. Evet şimdi ojemizi sürelim. Gelin de buyurun. Getirin tırnaklarınızı.
Gerçek sürmüyorsun.
Evet.
Ya gerçek sür.
Olmaz.
Küserim.
Al aç. O yalancı.
Benden daha güçsüz bu kız arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar elimde şey olduğu için çok şey. Elim kaygan.
Düzgün sür bak.
Sadece şu baş parmağını koy. Bak şöyle yap.
Sürüyor arkadaşlar.
Ay kanka.
Bir şey oldu mu?
Hayır.
Benim baş parmağım bok gibi.
<laughs>
Şaka yaptım. Herkesten daha güzel.
Bu kızdan bile daha güzel benim parmaklarım Allah aşkına.
Arkadaşlar çok kolay sürülüyor oje. Bunun tırnaklarına.
Çünkü benim tırnaklarım çok güzel ve çok uzunlar arkadaşlar. Benim tırnaklarım protez
Kanka çok uzun. Arkadaşlar çok uzun dediklerine bakmayın, protez gibi değil yani sanmayın.
Arkadaşlar protez gibi vardı. Yemin ederim protez kadar uzun.
Arkadaşlar sadece baş parmağıyla yandaki parmağı.
Bak bak bunlar da var. Bak. Arkadaşlar bakın. Diğer parmağımı da, diğer elimi de böyle yapacağız. Arkadaşlar çok sıkılıyorsunuz biliyorum, buraları ilerletebilirsiniz. Sadece bu elime sür, diğer elime sürme.
Tamam.
Çünkü diğer elime hiçbir şey yapmadım.
Arkadaşlar serçe parmak çok kötü oldu.
Benim tırnaklarım. Arkadaşlar bu arada protez kadar uzun değil gerçekten. Emin ederim dedim ben. Emin de. <laughs>
Arkadaşlar güzel oldu. Diğer tırnaklara geçiyoruz.
Hayır, onları yapma.
Tamam.
İstemiyorum.
Kapatıyoruz.
Arkadaşlar şöyle tırnaklarım. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay. Yıldızlarım.
Aha arkadaşlar. Aa, yıldızlarım.
Kapat artık.